Hey, kid. A little young for a bartender, aren't you?
A little old for prom, aren't you?
Merhabalar, Uncharted filminin ön gösterimindeyiz. Biletinial sponsorluğunda gerçekleştiriliyor ve şu anda Akmerkez Sinema Pink sinemalarındayız. Film hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, Uncharted dörde kadar seri, oyun serisini bitirdim. Çok heyecanlı oyundu. O yüzden aynı heyecanı filmde de bekliyorum.
Daha önce Uncharted biri oynamıştım ee, ama üstünden tabii çok uzun zaman geçti. Tom Holland'ı çok beğeniyorum. Buna çok yakıştırdım çünkü kendisi Spider-Man'de atlayıp zıplamalı <laughs> aksiyonlar yaptığı için. Yani heyecanlıyım. Dediğim gibi oynadığım bir oyunun filmini izlemeyi çok fazla istiyordum. Güzel oldu böyle. Daha fazla oyun filmleri görmek istiyoruz. Oyunlardan çevrilme filmler görmek istiyoruz.
Türkiye'nin en önemli spor spikerlerinden Sabri Ugan ile birlikteyiz. Film hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ha, ben aslında burada Tom Holland diye bir adam varmış. Onu görmeye geldim.
If we find that gold, we find him too.
Biraz genel değil de objektif olursam Tom Holland'ın olduğu bir film kötü olamaz herhalde.
Tom Holland'ın filmi. Daha önceden de bekliyordum. Serilerini oynamıştım. Ee, Spider-Man'ki performansından memnun kaldım açıkçası. Gayet iyiydi. Ee, bu film hakkında da ortalamanın üzerinde bir şey olacağını düşünüyorum. Heyecanlıyım, bekliyorum. Bizi davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.